Bu dersimizde çokgenlerle ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuzda başlayalım. Ne diyor? Aşağıdaki şekillerden hangisi düzgün çokgendir? Düzgün çokgen olma şartı neydi? İç açılarının hepsi ve kenar uzunluklarının hepsinin eşit olması gerekiyor. Şimdi cevap B'dir. Çünkü burada dikkat ederseniz bütün açılar eşittir ve bütün kenar uzunluklarının hepsi aynıdır. Dolayısıyla bu düzgün bir çokgendir. İkinci soruya geçelim. Şimdi bu soruda verilenlerin değerlendirdiğimizde x'in kaç olduğunu bize soruyor. Bir kere ne yapalım? Şuradaki iç açıları bulmaya çalışalım. 180'den 85 çıkardığım zaman burası bu açı 95 derece eder. İç açı yani. 180'den 114'ü çıkarttığım zaman da burası 66 eder. Şimdi bu 1, 2, 3, 4, 5 ve altıgendir. Yani kenar sayısı 6'dır. Bir altıgende iç açılar toplamını bulacağız önce. Kenar sayısından 2 çıkarıp 180 ile çarptığımız zaman iç açılar toplamını buluyorduk bir çokgenin. Kenar sayısı 6 yerine yazdık. 6'dan 2 çıkarıp 180 ile çarpalım. 4 çarpı 180 720'dir. Yani herhangi bir altıgenin iç açılar toplamı 720'dir. Şimdi burada bütün iç açıları toplayıp 720'ye ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. A açısı 3x artı 12, B açısı 148, C açısı iç açısı 66, D açısı 173, E açısı 5x artı 18 ve F açısı da iç açısı yani 95'tir. Bunların hepsinin toplamı 720 eder. Buradan x'leri kendi arasında topladığım zaman ne eder? 8x eder. Sayıları topladığım zaman da 512 eder. Buradan 720 eşitledikten sonra ne yapacağız? 8x eşittir 208 ve iki tarafta 8'e böldüğümüzde x açısı 26 çıkar. Yani cevap Ceyhan.
Yeni bir soruya geçelim. Bir iç açısının ölçüsü dış açısının ölçüsünün 4 katı olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Şimdi bunu şöyle yapalım. Şöyle bir düzgün çokgenimiz var. Şöyle olduğunu düşünelim. Şimdi bu düzgün çokgenimizin iç açısı ile dış açısını belirleyelim. Şurası dış açı, şurası da iç açı olsun. Buraya x dersem burası ne olur? 4x eder. Bir iç açısının ölçüsü dış açısı ölçüsünün 4 katı oldu. Şimdi burada yarım çember oluştuğundan dolayı yarım çember ne eder? 4x, 1x daha 5x eşittir 180 eder. 185'e böldüğümüzde x eşittir 36 eder. Yani bizim buradaki çokgenimizin iç açısı ve dış açısı belirlemiş oldu. Dış açısı kaç oldu? 36 eder. Şimdi bu düzgün çokgen olduğundan dolayı bir düzgün çokgenin bir dış açısını bulmak için ne yapıyorduk? 360'ı kenar sayısına bölüyorduk. Yani 360'ı kenar sayısına böldüğümüzde dış açıyı buluyorduk. Buradan neyi bulmak için 360'ı 36'ya bölersek 10 çıkar. Yani bu düzgün çokgen bir ongendir. Evet, bu soruda bize dış açıyı 24 dereceye vermiş. 360'ı dış açıya yani 24'e böldüğümüzde çıkan sayı 15 eder. Yani bu 15 gendir. N sayısı yani kenar sayısı 15'tir. Şimdi bu düzgün çokgen olduğuna göre bu 15 genin bir kenarının 7 santimetre olduğunu söylüyor. 15 kenarı olduğundan dolayı 15 ile 7'yi çarptığımızda bunun çevresini bulmuş oluruz. Cevap Diyarbakır. Şimdi bu soruda bize bir ne verilmiş? Beşgen verilmiş. Düzgün olmayan beşgen. Düzgün olmayan beşgenin iç açılar toplamını bulmamız lazım. Yani burada kenar sayısı kaç? 5. Şimdi ne yapacağız? Düzgün olmayan beşgenin iç açılar toplamı kenar sayısından 2 çıkarıp 180 ile çarptığımızda bulmuş oluruz. Yani 5'ten 2 çıkar, 180 ile çarp. Burası ne olur? Sonuç 540 eder.
Buradaki açıların hepsinin toplamını 540 eşitleyeceğiz. Yani 89, 90, 148, A artı 17 ve 3A'nın toplamı 540'tır. Buradan işlem yaptıktan sonra A sayısı 49 çıkar. Şimdi bu şekillerdeki verilenlere göre düzgün altıgen ve düzgün beşgendir. Düzgün altıgenin bir iç açısı her zaman nedir? 120 derecedir. Düzgün beşgenin bir iç açısı da 108 derecedir. Biz şimdi burada şuradaki açıyı bulmamız lazım. Onun için 120 ile 108'i toplayalım. Ne eder? 228. 228. 360'tan 228'i çıkarttığımızda çıkan sayı 132. Yani şurası 132 eder. Şurası 132 eder. Şunu okla gösterelim. 132 eder. Şimdi burada ikizkenar bir üçgen vardır. Yani bu kenarların üçü de birbirine eşit olduğundan dolayı burada ikizkenar bir üçgen vardır. Bir üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğundan dolayı 180'den 132'yi çıkarttığımızda 48 eder. İkizkenar üçgenin diğer açısını bulmak için de 48'i 2'ye böldüğümüzde 24. Yani bizim aramış olduğumuz EGF açısı, EGF açısı, yani şurası 24 derece eder. Evet, bu düzgün altıgen olduğu için düzgün altıgenin her açısı, iç açısı daha doğrusu 120 derecedir. Dolayısıyla burası da 120 derecedir. Şimdi buradan hemen y'yi bulalım. Burası yarım çember olduğundan dolayı burası 180'den 120 çıkarttığımızda 60 eder. Burası buraya eşit olduğundan dolayı bu da bu ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgenler olduğundan dolayı 180'den 120'yi çıkarıp 2'ye böldüğümüzde buralar 30, 30 olur. Dolayısıyla x 30, y 60 olduğundan dolayı bize bunların toplamını soruyor. Cevap 90 eder. Şimdi bak burada şu kenarlar birbirine eşit olduğundan dolayı bu üçgen ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla 180'den 120 çıkarıp 2'ye böldüğümüzde çıkan şu 30 şu açıları bize verir. Yani şu açıların her biri nedir? 30 derecedir. Dolayısıyla x 30 derece, y de 60 derecedir. Bize toplamlarını sorduğundan dolayı cevap C'dir.